Türk korku sinemasının önemli serilerinden biri olan Siccin, izleyicileri yeni bir heyecan dalgasıyla karşılamaya hazırlanıyor. Ünlü yönetmen Alper Mestçi tarafından yönetilen Siccin yedi filmi, iki bin yirmi dört yılında sinema severlerle buluşmaya hazırlanıyor. Filmin oyuncu kadrosu da oldukça dikkat çekici görünüyor. Adnan Koç ve Merve Ateş gibi yetenekli oyuncuların Siccin yedi'de yer alacağına dair güçlü söylentiler bulunuyor. Türk sinemasının korku türündeki öne çıkan serilerinden biri olan Siccin, yedinci filmiyle de korku severleri büyülemeyi hedefliyor. iki bin yirmi dört yılında sinemalarda izleyiciyle buluşacak olan Siccin yedi, hem serinin hayranlarına hem de korku sinemasına ilgi duyan herkese sürükleyici bir deneyim sunmayı amaçlıyor. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.